İniyorum dedi mi? Kaç paraya dansöz kıyafeti giyersin lan? 50 bin lira verseler giyer misin? 100 bin lira? 250 bin liraya da mı giymez? 1 milyon lira verseler ben giyer miyim? Giymem lan, manyak mısın? Hayatta giymem. 5 milyon lira. Giymem. Abi yok, manyak mısın ya? Ondan sonra 50 milyon lira. Kimse görecek mi giydiğimi? Herkes görecek. Giymem abi. Abi yok yok, giyilmez ya. 100 milyon lira Boğaz'dan iki tane de ev. Sen giyer misin? Ben giymem oğlum ya. Giymem valla. Gerek yok abi, ondan sonra bir dünya rezalet, giyilmez ya. Annem baban görecek anasını satayım. 500 milyon lira verecekler, bir Ferrari, Boğaz'dan 3 tane daire. Ben giyerim abi. Ben giyerim abi. Giyerim oğlum, ne olacak? Görsünler anasını satayım, şey derim. YouTube videosu çekiyorum derim falan öyle şey. Giyerim yani. Sen giyer misin? Sen de giyersin değil mi? Oğlum çok deli para lan, giyilir yani. Ama siyah bir şey olur hani böyle en azından. Ya şaka yaptık deriz falan işte. Ya geldi.